İkinci ünitemiz madde ve özellikleri. Biraz matematiksel bir konu olmakla birlikte günlük hayatta çok fazla karşılaştığımız konuları içermekte. Bu konuyu bilmen için, yani bu testteki soruları çözmen için öncelikle e, maddenin ortak özellikleri, kütle ve hacimle ilgili bilgi sahibi olman gerekiyor. Kütle ve hacimle ilgili bilgi sahibi olman için de özellikle katı cisimlerin tüm formüllerini, hani dikdörtgen, küp, prizma gibi bunların formüllerini, hacim formüllerini bilmemiz gerekiyor. Ayrıca birim dönüşümlerini bir önceki üniteden işte santimetre küpü metre küpe çevirme, işte litreleri yine santimetre küp, desimetre küpe çevirme gibi bilgileri bilmen gerekiyor. Maddenin ortak özelliklerini iyice analiz ettikten sonra öz kütle bilgisine geçiş yapıyoruz ve maddelerin yoğunluğunu, öz kütleyi, yani ayırt edici özelliğimiz olan çok spesifik bir e, durumu incelemiş oluyoruz. Günlük hayatta çok fazla maddeyle e, uğraştığımız için bunları hesap etmen gerekiyor. O yüzden de matematik kısmı ile ilgili e, sorunları da e, önceden halletmiş olman gerekiyor. Ayrıca konunun devamında katı, sıvı, gaz maddelerin özelliklerini inceliyoruz. Burada da özellikle adezyon, yani adezyon ve kohezyon, yani maddenin birbirine yapışması, tutması ve çekmesi, ayrıca kılcallık ve yüzey gerilimi gibi konuları incelemiş oluyoruz. Burada da bazı bilmen gereken temel bilgiler var. Konuları okulda iyice dinledikten sonra bizim video anlatım fasiküllerimiz, video anlatım fasiküllerimizden de iyice özümleyip ondan sonra testleri çözebilirsin. Başarılar diliyorum.